Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Şu beş şey hariç acele etmek şeytandandır. Bir, kızını evlendirmekte ne yapacaksın arkadaşım? Acele edeceksin. Evlilik çağı geldiyse hemen evlendireceksin. Ama tabii ki de adam gibi damat bulacaksın. Maddi imkanlar yerinde olacak. İyi, on sekiz yaşına geldi hadi yürü git kendine koca bul değil. Şu andaki maalesef günümüzde on sekiz yaşında bir kızın evlenme çağı değil. Zaten on sekiz yaşında kızlar yemek yapmayı bırak toz almayı bilmiyor. Yani normal şartlara baktığın zaman bir kız çocuğunun on sekiz yaşına geldiği zaman evlensin anlamında demiyorum. Evini çekip çevirecek, bütün yemekleri yapacak. Misal diyorum, bir çocuğa analık yapacak kıvama gelmesi lazım normalde. Ama şu andaki on sekiz yaşındaki kız çocukları ne yemek yaparsın diyor, yumurta pişiririm diyor. Onu ben de yapıyorum. Ben de yumurta, çok güzel yumurta kırarım yani. Ama bakıyorsun şu anda kızlar hele bir otuz olsun, hele bir kırk olsun. Ya arkadaş niye böyle yapıyorsun? Yapacak bir şey yok diyor. Bize göre koca yok. Ya sen böyle yaparsan kusura bakma da sen ehli sünnetin dışında bir kelime konuşuyorsun. Sen Müslümansan kardeşim, yaşın kemale erer, evlen işte yirmi yaşını geçtin diyelim misal. Tamam ben de on sekiz yaşında, tamam evlendirme, yirmi yaşını geçsin. Adam gibi bir evlenecek, namazlı, abdestli, Kur'anlı bir sohbet ehli bir koca bulacaksın. Evleneceksin. İmkanlar yok. Sen Allah rızası için evlenmeye niyetten Allah Celle Celaluhu senin yuvanı kurar, hiç merak etme. Dikkat et. Peşine borcunu ödemek. Arkadaşlar mesela birinden borç aldın. O borcu hemen öde kardeşim. Adamı süründürme. Burası önemli. Maalesef şu anda millet borç alayım nasılsa ödemem. Bir şey olmaz. Bizim tanıdık. Sallarım gitsin. Bu kafada. Asla. Üç. Cenaze hizmetlerini tez yapmak. Peki arkadaşlar neden Müslümanın cenaze hizmetlerini tez yapmak lazım? Çünkü Müslümana ölüm bayramdır. Müslümana ölüm Rabbine kavuşmaktır. Müslümana ölüm Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme kavuşmaktır. Ama bugün Müslümanlar ölmek istiyor mu? Yok. Niye? Günah almış başını gidiyor. Allah'ın hesap vereceğiz abi. Yandık diyor yani. Ölüp ne yapacağım diyor. Allah dostu hemen ölsek de Allah'a kavuşsak diyor. Şu andaki Müslümanlar boş ver. İşte o yüzden cenaze hizmetleri tez yapmak. Bir an önce gömün Müslümanı. Peşine misafiri doyurmak. Arkadaşlar evinize misafir çağırın. Şu anda kimse evine misafir çağırmıyor. Kimse misafir ağırlamıyor. Eskiden her şey bu koronadan sonra bitti zaten. Ben hatırlıyorum kardeşim, biz Ramazan-ı Şerif ayında her gün bir evden davet gelirdi ya. Ama bu korona araya girdi. Ben hatırlıyorum son senelerde belki iki belki üç eve iftara gidiyorum ha. Hakikaten ki artık millet unuttu çağırmayı. Gerçekten unuttu ya. Kimse kimsenin umurunda değil artık.
Peşine günah işleyince hemen tövbe etmek. Arkadaşlar bakın, tövbe edeceğiz. Allah Celle Celaluhu zikredeceğiz. Allah Celle Celaluhu diyor ki beni zikredin, ben de sizi zikredeyim. Ne demek ya? Sen Allah Celle Celaluhu zikret. Allah Celle Celaluhu nasıl seni zikreder? Meleklerine der ki bak şu benim falanca kulum, görüyor musun? İşte o benim has kulum. Rabbimizin zikri böyle. Meleklere seni göster Allah Celle. Bak, bak gör. İşte benim has kulum. Hadis-i şerife bak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur. Ya Rabbi, iyilik edince müjdelenen, kötülük edince istiğfar edenlerden eyle. Amin. Amin. İyilik edince müjdelenen ne demek? Bir iyilik yaptın bir insana karşı. Ya Rabbi o iyilik karşısında yani bir müjde alanlardan eyle diyor. Peşine bir günah girince diyor istiğfar edenlerden eyle. Peki arkadaşlar bu istiğfar meselesinde, günah işleyince tövbe meselesinde hadis-i şerife bak. Her kim diyor yatağa girdiği zaman, yatağa girdiği zaman üç defa Estağfirullah el-azim ellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh derse. E bu zikri zaten hepimiz biliyoruz. Ama önemli olan burada ne? Yatağa girdiğin zaman sağına dön, bacaklarını hafif içeri kır, sağına et, elini sağa koy, şuraya sünnet olan budur. Sol elinde sol bacağının yanına koyuyorsun. Sünnet olan şekil budur. Hemen yatağının yanına yatıyorsun. Üç defa Estağfirullah el-azim ellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh derse yatağa yatınca bu zikri yapıyorsun. Diyor ki kaynak Tirmizi, onun diyor günahları denizlerin köpükleri kadar da çok olsa Allah Celle Celaluhu affeder. Peki niye Allah Celle Celaluhu affediyor? Niye yapıyor bunu? Benim kulum birazdan uyuyacak. Dünya ile ilişkisini kesecek. Dünya ile ilişkisini kesmeden önce söylediği son sözü Ya Rabbi beni affet. Bak mevzu burada. Ya Rabbi beni affet. Olur, ben her gece şunu düşünüyorum. Ben zikir ederim, ben bozuk adamı tekiyim de. Yani diyorum ya bu gece ölürsen Hüseyin ne halt edeceksin diyorum. Bunu düşünüyorum. He gerisi var mı? Gerisi yok. Sadece öyle yatıyorum yani, horluyor horluyor uyuyorum. Gerisi yok yani. Öyle zikir falan yaptığımı zannetmeyin yani. Öyle yatıyorum aşağı, bir şey yok yani. Ama elhamdülillah kelime-i şehadet getiririm yani. Ama bunu da yapın yani. Kelime-i şehadet getirmeden yatmayın. Ama bunu da yaparsan denizlerin köpükleri kadar da günah olsa Allah Celle Celaluhu affediyor. Peşine her kim La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin derse diyor. Diyor ki onun diyor günahı karıncaların sayısı kadar da olsa. Karıncaların sayısı biliyor musun? İnsanların bilmem kaç katıymış. Ona hemen baksana.
Hemen bak hızlıca. Karıncaların sayısı yazın bakayım Google'a ne çıkacak. Olsa diyor affedilir Beyhaki. Ey kullarım, koruduklarım hariç hepiniz günahkarsınız. Benden mağfiret dileyeni bağışlarım. Mağfiret kaç? yirmi katrilyon. Allah Allah. yirmi katrilyon da günah da olsa o kadar da yoktur herhalde. Yani bir ben varımdır, gerisini bilmiyorum, sizi bilmem de. O kadar yirmi katrilyon günah da olsa affediliyor. Mağfiret etmeye kadir olduğuma inananı affederim diyor Tirmizi. Günahtan korunmayanı Allah Celle Celaluhu diyor. Dünyada da ahirette de felaketlerden korumaz. Kimse kendini günahtan korumazsa, günahlardan kaçmazsa Allah Celle Celaluhu onu korumayacak. Dikkat et. Müminler için her gün yirmi beş defa istiğfar okuyanın kalbinden kin, hile ve haset çıkar. Her gün kim yirmi beş kere estağfurullah derse onun kalbinden kin, hile ve haset çıkar. İsmi evliyalar arasına yazılır. Dikkat et. Ona bütün Müslümanlar sayesinde sevap verilir. Kıyamette bütün müminler ya Rabbi bu kulun bizim için istiğfar etti, sen de onu affet der ya. Peki o zikir nedir arkadaşlar? O günde yirmi beş defa okunacak zikir. Allahümme gfirli ve li valideyye ve li üstaziyye ve lil müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat el-ehyai minhum vel envat bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bunu da altına yazalım inşallah. Her kim bu zikri günde yirmi beş defa yaparsa o bütün müminler için adına istiğfar etmiş oluyor. Mahşerde de bütün müminler, bütün müminler diyecek ki ya Rabbi bu kulun her gün yirmi beş defa bizim için istiğfar etti. Sen de onu bugün affet diyecek. Rabbim Celle Celaluhu bizi affedilenler zümresinden eylesin. Amin. Dikkat et.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.